Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün yine işten çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Ee, ortalama otuz beş kilometre gibi bir yolum var. Beylikdüzü'ne geçeceğim. Şu an e, dört Levent'teyim. Şu an saat ona on var. Trafik var ama yine akıcı bir trafik var. Ee, mikrofonu yeni değiştirdim arkadaşlar. Ses kaydı ee, nasıl çıkıyor onu bilmiyorum. Rüzgar sesini alıyor mu? Veyahut da cızırtı var mı? Onu ancak video bitiminde göreceğiz. Ama ee, kamera olarak GoPro on bir kullanıyorum. Yani performansı çok çok yüksek. Yani şu an için aksiyon kameralarında en iyisi bu diyebilirim. Forza'dan zaten bahsetmiyorum. Forza ayrı bir güzel. Ee, herkesin inşallah imkanı olur da en iyisine alırlar. Çünkü biliyorsunuz kimsenin malında gözümüz yok. Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Kazasız belasız. Ama arkadaşlar ee, trafikte gördüklerimi size aktarmak istiyorum ama İstanbul trafiğinde e, kurye arkadaşlarım oldukça dikkatsiz motor kullanıyorlar. Yani hiç sonunu düşünmüyorlar. Yani altlarındaki aşağı, haşa kimseyi aşağılama, aşağılamak istemiyorum ama altlarındaki motor yani kaliteli bir motor değil. Ya onun için öyle bir süratli sürüyorlar, öyle bir aralara giriyorlar ki inanamazsınız. Yani arkadaşlar siz de bu videoyu izliyorsanız yani böyle bir aksiyonlardan kaçının. Yani kendinizi düşünmüyorsanız ailenizi, çoluğunu, çocuğunuzu düşünün. Sizden rica ediyorum. Ekipman. Ekipman olmazsa olmazımız arkadaşlar bizim. Yani bizi ee, motorun üzerinden düşmeyle kazalara karşı koruyabilecek yani donanımlardan aksesuar önemli. Yani e, motorun üstünde arkadaşlar kaporta biziz. Buna dikkat edin.
Yani sizden ricam, dikkat edin arkadaşlar buna. Yani maceraya gerek yok. Ya götürmek istediğin paketi beş dakika geç götür. Bir şey olmaz bundan. Herkes sizi normal karşılayabilir. Ama yani ölüm her an gelebilir ama kaçınılmaz arkadaşlar. Biz önlemimizi alalım. Gerisi takdiri ilahi. Sevdiklerinizi düşünün. Bazen görüyorum yağmurlu havada, yani o motorla öyle bir süratli gidiyorsunuz ki Allah korusun. Yani sadece sizin için demiyorum. Ee, genel olarak hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. E, şu bir gerçek ama e, bizim insanımızda e, bana bir şey olmaz algısı çok yüksek. Yani bizim bu algıyı yenmemiz gerekiyor. Bana bir şey olmaz deme. Her an her şey olabilir. Onun için arkadaşlar dikkatli olalım, dikkatli olalım. Yani ben ba- e, bazen trafikte giderken görüyorum motosiklet kazalarını. Allah esirgesin. Yeri geliyor ölümle sonuçlanıyor. Dikkat çok önemli. Yani öndeki araçla takip mesafesini gerektiği kadar korumaya çalış. Yani affedersiniz ama kıçına kadar yanaşmayın öndeki aracın. Yani öndekini geçtim, onun bir önündeki aracın ne yapabileceğini, bir anda frene basınabileceğini düşünün. Ya zaten bizim insanımızda şu da var. Ee, araçlar, bak mesela bu arkadaş, bu ikisi, üçü hatta, bak hiçbir ekipman yok. Bak dört oldular. Hiçbir ekipman yok, hiçbir önlem yok. Yani arkadaşlar hiçbir seveniniz yok sizi. Yani doğru bir şey mi bu yaptıklarınız? Kask yok, mont yok, eldiven yok, pantolon yok. Yani macera mı arıyorsunuz? Allah korusun. Düştüğünüz an kesin yani ölürsünüz ya. Bunun bir daha dönüşü olmaz. Onun için arkadaşlar dikkatli olun. Yani gerektiğince aralara girmemeye çalışın. Yani biz bilmiyor muyuz yani ya aralara girmeyi, gitmeyi, sağ soldan kaçmayı. Ama dikkatli olacaksınız arkadaşlar.
O yüzden ekipman çok önemli. Yani herkesin bir bütçesi var. Bütçesine göre bir şeyler alması gerekiyor. Yani bu şekilde olmaz. Yani kullandığımız araçlar tehlikeli. Sürücüler zaten bizi görmüyor. Ee, bir de buna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bak, ee, araçlar zaten bizi görmüyor. Sen ana yoldan giderken yan yoldan bağlandığında, yani direkt önünüze aracı sürüyor. Direkt yola bağlanıyor. Ya bırakın, yol hakkı sizde olsa bile bırakın geçsin, geçsin. Size çarpmasından öne, daha iyidir. Bırakın sizi sollasın, önünüze geçsin. Yani e, mesafeyi koruduğunuzda sağ veya sol şeridinizde olan araç genelde sinyal vermeden bir anda önünüze geçiyor. Yani siz öndeki araçla mesafenizi korumamış olsanız Allah korusun direkt size çarpar. E kendine bir şey olmaz. En fazla aracının sağında solunda ezikler, çizikler olur. Ama bizimkiler gerekirse ölümle sonuçlanır. Onun için ekipman önemli. Bir de gece sürüşlerinde olduğunca e, trafikte görünmeye çalışın. Yeşil reflektörlü yelekler giyin. Yani e, gerekirse motorun dörtlerini yakın. Bak ben e, genelde trafikte giderken görünmeyi daha fazla arttırabilmek için dörtleri yakıp gidiyorum. Siz de deneyin. Yani bunu e, kazayı önleyebilecek kişiler bizleriz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Arkadaşlar eğer e, söylediklerimde bir kusur varsa haşa hepinizden özür diliyorum. Eklemek istedikleriniz bir şey de olursa lütfen e, yorumlara yazabilirsiniz. Forza hakkında da arkadaşlar ben e, Forza'mdan çok memnunum. Yani e, yakıt tüketimi çok güzel. Yani şu an için üç nokta iki yakıyor ama benim için ideal. Ben şimdi e, uzun yol deneyimim de oldu. Uzun yola da gittim. Uzun yolda da aynı. yüz on, yüz yirmi, yeri geldi yüz otuzla gidiyorum. İki kişi, artçılı veya tek. Ama ee, Ben memnunum. Ani kalkışları çok güzel. Virajlara çok güzel giriyor. Yani kaçışları güzel. Ben isterim ki herkes alabilsin ama gerçekten e, stok sıkıntısı var ve e, bayiler el altından satmaya çalışıyor liste fiyatının üstünde. Ben zaten bunu anlamış değilim. Bayilere gidiyorsun, motor yok diyorlar ama galerilerde herkeste sıfır motor çok. Yani bu galeri bu motoru nereden alıyor? Yani ee, Japonya'dan bunlara özel gelmiyor. Tabii ki bayilere geliyor. Bayiler bunları el altından satıyor. Yani ben e, internette de görüyorum. Bunlar hakkında çok şikayetler yazılıyor. Hatta CİMER'e bile şikayetlerde bulunulmuş ama hala bir önlem alınmış değil bu bayiler için. Yani buna tez zamanda bir el atılması gerekiyor. Şimdi bir de ee, B sınıfı yüz yirmi beş C C ehliyetle araç kullanabilecek. Bu da aslında doğru bir şey mi değil mi bilemedim ama e, deneyim olmayan arkadaşlar da motor alıp trafiğe çıkacaklar. Yani arkadaşlar ben sizden ricam, trafiğe çıkmadan önce B sınıfıyla da kullansanız ya bunun bir eğitimini alın arkadaşlar. Bu yani basit bir şey değil. Önemsiz de değil. Bu riskli bir şey arkadaşlar. Yani motosiklet riskli. O yüzden eğitimini alın arkadaşlar bunu. Yani ne demişler? Eğitim şart. Trafiğe çıkmayın eğitimsiz. Yani ben bunu kullanabilirim, ne var bunda demeyin. Yani ben bile Forza'yı almadan önce çok tereddütüm vardı. Yani gözüme çok büyük gelmişti. Çünkü bu maxi scooter. Yani ben bunu nasıl kullanacağım? Nasıl yapacağım diye çok düşündüm. He, gerektiğinde ben de eğitimini aldım. Hatta yani e, videolarını çok izledim. O yüzden he, şu an için çok rahat kullanıyorum. Allah esirgesin, kazamız, sürtünmemiz, çarpmamız, hiçbir şeyimiz olmadı ama yani olmayacak diye bir şey de yok. Olmaması için elimden geleni yapıyorum. Siz de arkadaşlar önleminizi alın. Ee, bu arada arkadaşlar benzinim bitti. O yüzden şimdi benzin alacağım. Benzin fiyatları da uçtu gitti tabii ki. Ama ne yapalım? Yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an yirmi dört sıfır üç benzin fiyatı.
Hiç kaldı mı demiyorsun ki.
Arkadaşlar bu arada bu benzin kapağı kronik bir sorunu var. Açılmama sorunu. Bunun çözümü arkadaşlar, bunu bu şekilde geriye doğru ittirirseniz bundan sonra herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Dolacak mı abi?
Dolduralım.
Efendim abi?
Dolduralım. Aracın bagajı zaten bir şey demeye gerek yok. Oldukça geniş. Daha önce arkadaşlar iki yüz on iki yüz yirmi liraya dolan depo şu an gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş beş lira.
Şu beş abi.
Eyvallah. Kolay gelsin. Arkadaşlar bu turuncu takip sistemi de bir yandan iyi ama bir yandan da her motorun yanına geldiğimde, her oynadığında devamlı ötüp beni de rahatsız etmeye başladı. Ve peşinden de telefon araması bambaşka bir şey zaten.
Ama ne yapalım? Güvenlik için buna da katlanmamız gerekiyor. İstanbul'da bildiğiniz gibi e, motor hırsızlığı çok ve daha sonrasında da neredeyse bulmak imkansız. O yüzden arkadaşlar siz siz olun, motorunuzun güvenliğini sağlayın. Ben turuncu takip sistemi kullanıyorum. Yani bu devamlı ee, çalmaları, aramaları haricinde çok memnunum. E bazen yani hassaslık derecesini e, zaten üç şeyi var. Çok hassas, orta hassas, normal. Yani ben üçünü de deniyorum. Üçünde de neredeyse yanından park halindeyken kamyon geçse, korna çalsa alarm yine çalmaya başlıyor. Ya bazen oluyor, tedirgin oluyorum tabii. Acaba motora bir şey mi oldu diye. Ama buna da yavaş yavaş alışmaya başladım. Yeri geliyor saat gece ikide üçte telefon aramasına uyanıyorum. Sağ olsun kediler gece bile bir rahat, rahat vermiyor. Yani her türlü önlemi alıyorum kediler için. Brandayı komple bağlıyorum. Bir şekilde bir yerinden yine içeri giriyor. Selenin üzerine poşet geçiriyorum. Yine üzerine çıkıyor. Yeri ge- ya ge- çıkmasını geçtim. Tüylerini bırakıyor. Konfor selenin üstünü yırttı hep tırnaklarıyla. Yani anladım ki kurtulamayacağız. Parfüm sıktım olmadı. Naftalin koydum olmadı. Ya alıştıktan sonra bir gün iki gün sonra bu yaptığınız önlemlere de alışıyorlar. Arkadaşlar İstanbul trafiği başladı. Şu an Bahçelievler'deyim. Herhalde yoğun bir trafik değildir diye temelli ediyorum. Bak önümüzdeki arkadaşım ne güzel reflektörlü yeleğini giymiş. Görünürlüğünü arttırmış. Ama kask kafasında değil. Çıkartmış, süs olsun diye başının üstünde duruyor. Kask takmak da sadece çözüm değil arkadaşlar. Bu çene bağlarını kesinlikle bağlayın, açmayın. Allah esirgesin. Düştüğünüzde kafanızdan uçup gider o kask. Çene bağını bağlı tutun.
Ne diyordum arkadaşlar benzin almadan önce? Biraz Forza'dan bahsediyordum, evet. Ee, X-Max ile Forza arasında ben de çok gittim geldim. YouTube'dan çok ikisinin arasındaki karşılaştırma videolarını izledim. Tercihimi Forza'dan yana tuttum. İyi ki de tutmuşum. Forza X-Max'e göre bir tık daha konforlu. İkisi de iyi. X-Max'e kötü demiyorum. Bulabiliyorsanız arkadaşlar X-Max alın, hiç kaçırmayın. Ama piyasa öyle bir lanet hale gelmiş ki yani o kadar piyasada fiyatları uçurabilen, yani sıfır motoru alıp da o garajına çekip daha sonra liste fiyatının altmış yetmiş bin lira üstünde fiyat isteyen o kadar insan var ki. Yani almayalım, almayalım diyorum ama yani her geçen gün daha da fiyatlar artıyor. Almasak da olmuyor. İleride hiç alamayacağız. E ben de aldığımda yüz otuz bir bin liraydı liste fiyatı. E, yüz elli üç bin liraya aldım iki bin yirmi iki Ekim ayında. E, şu anki fiyatları görüyorum. Yani şaşırıyorum. Yani iki yüz elli bin lira scooter'a verilir mi? Yani şu an için verilmez diyorum ama bütçeniz varsa verin arkadaşlar. Yani yıl sonunda belki biz bu fiyatlara bile bulamayacağız. Alınmış alınmıştır arkadaşlar. Bu, ee, ülkede bu böyle. Yani ne alıyorsanız zamanında alın. Sadece motosiklet için demiyorum. Ev, araba, her şey için. Yani arkadaşlar böyle bir anda araya girip uyanıklık yapan insanımız çok. Bunlara da kesinlikle yani dikkat edin. Yani önünüzdeki aracın ne yapabileceğini gözünüzde kestirin. Yani bunu yapmaz, bu şekilde geçmez sakın düşünmeyin. Yani her ihtimali değerlendirerek motorunuza gaz verin.
Arkadaşlar bu arada ee, AliExpress'ten aldığım kör nokta aynaları vardı ama bugün nazar değdi açıkçası. Sol taraftaki görüyorsunuz üç M yapışkanlıydı ama düştü. Allah'tan yani herhangi bir şey olmadı ama ee, şu an için yok. Arka çantaya koydum. Yarın bir aksilik olmazsa bantlarını yenilip tekrar yerine yapıştıracağım. Ben faydasını görüyorum arkadaşlar. Yani ee, bulabiliyorsanız alın. Yani aslında bana kendi aynaları da yetiyordu ama yani ben riske girmemek için aldım arkadaşlar. Çünkü ben bazen görüyorum aynalarının çok dandik olduğunu, anla, e, alışamadıklarını söyleyen insanlar var. Yani bana göre böyle değil arkadaşlar. Bana göre çok güzel, geniş açılı, rahatlıkla yani sağındaki solundakini, neredeyse arkandakini dahil görebiliyorsun. Kısmetse arkadaşlar ee, bir ay sonra İstanbul'dan Tokat'a, Tokat'tan Trabzon'a, Trabzon'dan e, Batum'a kadar motosiklet yolculuğum olacak. Yolda da zaten size devamlı video paylaşımı yapacağım. Uzun yolda da Forza'nın nasıl bir yol izlediğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu yol eski Atatürk Havalimanı yolu, Sefaköy'e çıkan yokuş. Yani